Şimdi yapı tam olarak anlattığım e, yapılar tam sinmedi içime. Bununla alakalı hem local storage'ı anlatabilmek için hem de biraz daha detaylı ve kapsamlı bunu gerçek hayat projelerine nasıl uyarlarız? Bunun üzerinde durmak istiyorum açıkçası. Şimdi counter component'imiz vardı. Ben buraya bir new file oluşturup şöyle yapacağım. Employee main nokta J S X diyorum. Employee main extends React dot component dedim ve buradan import React diyorum. Tamam. Şimdi bunu dışa aktaralım. Export default. Tamam. Şimdi önce bir constructor oluşturacağım. Şimdi neyi hedeflediğimi, planladığımı siz de göreceksiniz. Ve bir super deyip super props diyorum. This nokta state diyorum ve yapımızı oluşturmaya başlayalım. Şimdi öncelikle bir employee employee list oluşturuyorum. Bu employee listim için bir boş atama yapıyorum. Sonra instructor oluşturuyorum. Bunun için undefined bir atama yapıyorum. Instructor değil, şöyle yapalım. Ee, employee listin bir de boss olsun. Yani bununla alakalı ya da company olsun. Boss'tan ziyade. Company. Şirket ve şirketteki çalışanlar. Employee count <clears throat> ilk etapta sıfır. Hide company olsun. Hide company false. Aslında şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi geldim. Önce bir şöyle yapacağım. Render diyorum.
Ve return ifademizi yazıyoruz. Tamam. Şimdi component did mount function'ımızı yazalım. Component did update function'ımızı yazıyoruz. Will unmount'a şu an için gerek yok arkadaşlar. Şimdi amacım şu. Ben component did update'te eğer şu state içerisinde herhangi bir şekilde değişiklik olursa, employee liste bir veri girişi olur, silinmesi olur, employee count'ta bir artış azalış, bunu local storage'a kaydetmek istiyorum. Şimdi buraya bir arrow function yapıyorum. Bu function asenkron çalışsın. Local storage dedim. Burada bizim storage'ımıza veri gömeceğiz. Set item diyorum. Set item'la wiki cycle dedim ve ona JSON stringify deyip this nokta state diyorum. Yani bu state'in içerisindeki hepsini local storage'a kaydet diyorum. Ne zaman? Herhangi bir değişiklik olduğu zaman. Şimdi sayfamız yenilendiğinde ise şunu yapacağız. Hatta ilk etapta sayfa set edildiği zaman biz burada bir e, A P I kullanalım. Şöyle yapacağım. Source'a geldim. Folder diyorum. Utility dedim. Utility'ye new file diyorum. A P I nokta J S X. Şimdi wiki C R U D''a geldim. Source. Burada bizim helper'ımız vardı. Bunu A P I J S X'ini kopyaladım. Buraya içindekileri alsak daha doğru olur. Yapıştırdım. Şimdi burada diyorum ki var var response eşittir await. Burayı da bir asenkron çalıştıralım. Bir arrow function oluşturacağım burası için de. Await get random user.
Async keyword'ünü verelim. Bu response'a ben bir değer göndereceğim. Ve bu değer e, değer e, götürüp bizim öncelikle veri tabanımıza yerleşecek. Evet, pardon, local storage'ımıza yerleşecek. Şimdi biz herhangi bir şekilde update işlemi yapmıyoruz. Burada şu anda bir update'e tabi değiliz. Bunu görmezden gelelim. Şöyle bir saniye. Burada async dedim. Geliyorum. Local storage nokta set item diyorum. Wikicycle keyword'ünü verip JSON nokta stringify tipinde bizim response'u gönderiyorum. Tamam. Şimdi bunu aynı zamanda bir konsola da yazdıralım. Bu employee main'i alıp, bura niye böyle olmuş? Heh. Bunu aldım. Index nokta J S araya yerleştirdim. Tabi employee main kendisi importladı. Şimdi ben burada arada bir employee main'im var. Sayfayı yeniliyorum. Hiçbir şey olmadı. Niye? Sayfa çünkü save'lememişiz. Bakın. Arda arda iki gibi geri geldi. Şimdi application'a geldim. Wiki Cycle'dayım. Bakın, JSON stringify tipinde bize bir veri göndermiş. Password, avatar, email, böyle uzuncana bir mail. Burada bir de bir token var. Bu token Allah bilir hangi projemden kalmadır. Bunu silelim buradan. Bu token büyük ihtimalle e, geliştirdiğim A P I'ye bağlı React projesinden. Burada local storage'da verilerimizi tutuyoruz. Tamam. Şimdi bunları ben bir kere local storage'a set ettikten sonra herhangi bir şekilde this nokta state'te bir değişiklik olur ise eğer gidip tekrardan e, bir değişiklik yapmak istiyorum. Şimdi bu sefer bu function'ı açtım. Buraya önce bir previous props, önceki ve sonraki değer için diyoruz. Previous state.
diyorum. Şimdi burada aşağıda company diyeceğiz. Company'de çalışan employee listler ve employee list içerisindeki count'ları sıralayacağız. Şuna gerek yok. Bunu siliyorum. Şimdi önce bir company ekleyen bir ifademiz olsun. Handle add company diyorum. Burada div oluşturdum. Company ben kendim elle ekleyeceğim. Employee de e, buradan random user'dan gelen verileri göndermesini gerçekleştireceğim. Şimdi bunun için aslında şöyle bir şey yapacağım. Div, buraya bir span etiketi koyuyorum. Class name'e h dört text success gönderip employee diyorum. Ve bununla beraber buraya input gönderiyorum. Class name için şimdi input class name deyip e, form control diyorum. Ve bu input içerisine bir placeholder verelim. Placeholder'ı name olsun. Da bu company olacak. Placeholder company name olacak. On change için this nokta state nokta da şöyle yapalım. Arrow function olsun. Buraya e gönderirsem this nokta set state dersem eğer set state'in içerisine bir previous state gönderirsem ve buna da this nokta state nokta company deyip bunu tabi bunu return'de dönmemiz gerekecek. Return Company nokta e, this nokta evet. Da şunu da yapabiliriz. This nokta company için e nokta target nokta value değerini atayabiliriz. Tabi burada bir function çalıştırmış olsak daha da makul olabilirdi. Yani buradan gelen handle company için bu yer mi? Tabi add yapamayız bu sefer. Burada bunu bir deneyelim. console nokta log. Nerede deneyebiliriz? Burada deneyebiliriz. This nokta state nokta company. Input'ta neden kaynaklandığını anlayamadığım bir hata oluşmuştu. Ha, şurada yok, placeholder'ımız normal, on change'imiz normal, input class name, form control. Ya bunun name'i yok. Name'den kaynaklanabilir, evet. Contact phone diyorum. Bu input'u kapatalım. Allah Allah. Bu iki input arasında nasıl bir fark var? Input class name form control. Anlamadım. Neyse. Şu input'u kullanacağım. Bu input'ta this nokta set state prev state deyip burada return olarak company için her değişiklikteki target value alıyorum. Burada tetiklediğim zaman company'nin değişiklik yaptığını görebilirsiniz. Şimdi burada company oluşturduğum her şey için bize aslında tetikleyen update did, component did update arkadaşlar.
Ben burayı her tetiklediğimde bu state'ler güncelleniyor. Bakın gelin console nokta log deyip buraya previous props ve buraya da previous state yazdım. Şimdi sayfamı yeniliyorum. A dedim. Bakın. Öncekinde boş, şimdikinde company undefined. Bakın. Bakın, görüyor musunuz? Company'de A değişiyor. Şimdi bu sadece company'ye has değil. Employee count diyor. Mesela e, her, her get random user'da buraya bir set atıyoruz. Bunu this nokta state deyip nokta employee count için artı eşit bir diyeceğim. Tabii şöyle yapmamız lazım. Artı eşit bir ifadesini kullanacağım. Şimdi bakın. Sayfayı yeniledik. Evet, tabii bizim orayı da tetiklememiz de gerekiyor. O yüzden bir problem yaşıyoruz. Şöyle bununla alakalı bir fonksiyon yazalım. Handle at company increment counter yapacağım. Yani orada state içerisindeki her türlü değişikliği bu previous state ve previous props e, metoduyla algıladığını göstermek istiyorum. Daha geniş görebilmeniz açısından hızlıca buraya this nokta set state diyorum ve previous state deyip burada gelip diyorum ki return değerim için benim employee count değerim this nokta da this'e gerek yok. Şöyle yapalım ve farklılık olsun. Var new value diyorum. Bu this nokta state nokta employee count artı previous state. Hatta buna gerek yok. Şöyle yapacağım. New value bunun bir fazlası. New value'yu da alıyorum. Buraya gönderiyorum. Increment counter için bir buton oluşturacağım. Bu butona da bir on click verdim. Burada da bir arrow function oluşturuyorum. Ve bu da bizim increment counter invoke'umuz olsun. Şöyle class name btn btn Warning. Tabi saat de bir hayli geç oldu. Birazcık e, uyuşuk davranabiliyor olabilirim arkadaşlar. Zaten videoyu bundan sonra sonlandıracağım bugün için. Increment. Şimdi bakın, burada sayfayı yeniliyorum tekrar. Tabi bu yeniledim, iki attı. Increment diyorum. Bakın, employee count'un arttığını görüyorsunuz. Ve bu nereden tetikleniyor? Bu bizim previous props ve previous state'ten tetikleniyor. Yani önceki hali, sonraki hali diye bakın. üç, dört, beş. Gelip burayı değiştirirsek bakın altı sabit ancak diğeri de değişiyor devamlı. Gördünüz mü? yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Yani previous props ve previous state ile. Bir sonraki videoda aslında anlatacaklarımı anlattım sayılır arkadaşlar. Sadece şunu yapacağım sonraki videoda. Bu set item'ı buradan gelen random değer olduğu zaman component update'te tetiklemem gerekiyor. Ve get edip burada yazdırmak istiyorum. Hatta bu size ödev de olabilir arkadaşlar. Size istediğim şu. Bu get e, random user fonksiyonunu, response'unu alıp önce biz gelip bir tane değer kaydettik zaten burada. Bu değer get random user'da değişiklik gösterdiği zaman biz bunu tabi employee list içerisine de atamamız lazım. Bu random user'dan gelen response'un içerisindeki mesela name, email ve phone'u employee list'e atayalım. Ve burada herhangi bir şekilde employee list ile alakalı bir değişiklik olursa, misal veriyorum, add random user e, fonksiyonu yazıp bir değişiklik yaptık burada. Component update tetiklenecek ve yeni set item değeri local storage'a kaydedilecek. Component did mount'ta da get edip getirip return ifademiz içerisinde H T M L e, etiketlerine yazdırıp render edip ekranda görüntülemesini sağlayacağız. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bu sizin ödeviniz olsun. Buraya kadar izlediyseniz videoyu tabii ki. Yapamadığınız yerde, takıldığınız yerde lütfen yorumlarda cevaplayın. E, yorumlara yazın. Birbirimize e, belki yardımcı olabilirsiniz. Zaten ben her türlü size yardımcı olacağım. Yorumlarınıza geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Bunu yapacağınıza zaten inanıyorum. Sıkıntı yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.